Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Instagram'da ve Facebook'ta sıkça yaşanan reklamlarım harcama yapmıyor, belli tutarlarda, sınırlarda takılıyor ve reklamlarımdan etkileşim alamıyorum, e, kimseye gösterilemiyor sorunları hakkında birkaç bilgi paylaşımında bulunacağım. Arkadaşlar, öncelikle bu sorunu yaşıyorsanız bunun sebebi reklam hesabınızın kalitesinin düşmüş olmasıdır. Bunun sebepleri reklam ilkelerine aykırı davranmak, topluluk standartlarını ihlal etmek, sıra dışı hareketler sergilemek ya da sıkça reklam hesabı değiştirmek sebebiyle olabiliyor arkadaşlar. Burada yapılması gereken şey hesaba bir iyileştirme yapılıp harcama yapmasını sağlamak. Eğer olmuyorsa reklam hesabını değiştirmek ve o da bize bir fayda etmediyse son olarak Instagram'ın, Facebook'un genel merkezinde bir dosya açtırarak, bir kayıt açtırarak incelenmesini istemektir arkadaşlar. Bu incelenme neticesinde Instagram sizin reklam hesabınızdaki sorunları giderip hesabınızın tekrar aynı rutine kavuşmasını sağlayacaktır. Bu konu hakkında nasıl yapacağınız hakkında bir bilginiz yoksa ve yeterli teknik donanıma sahip değilseniz videonun açıklama kısmına bırakmış olduğum iletişim bilgileri kısmından bana ulaşabilir, destek alabilirsiniz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.